Doktorunuz başka şekilde önermediği takdirde egzersizlerinizi videoda gösterilen şekilde yapabilirsiniz. Ayak sağlığının korunması için ve bazı ayak sağlığı problemlerinde genel olarak fleksibilite, esnekliğin hareketliliği, esnekliği koruyacak, kısıtlıysa artıracak, kasların güçlenmesini sağlayacak, denge ve koordinasyonu geliştirecek egzersizler uygulanır. Ayak bileği hareket açıklığı egzersizleri. Aktif eklem hareket açıklığı egzersizleri sandalyede otururken yapılabilir. Diz düz uzatılmış konumdayken ayağınızı bilekten gövdenize doğru çekin, ardından ayak bileğinizi pedala basar gibi aşağı doğru uzatın. Daha sonra ayak tabanı sola ve sağa bakacak şekilde sırasıyla çevirin. Hareketleri yaparken dizinizi değil, ayak bileğinizi hareket ettirmeye özen gösterin. Hareketi 5 kez tekrar edin. 1, 2, 3, 4, 5. Bir yatağın kenarında oturun. Ayağınızın altındaki bir denge tahtasını yuvarlayarak ayak bileğinizi inversiyon, eversiyon, dorsifleksiyon, plantar fleksiyonuna getirin. Ayak bileği çevresi kasları germe egzersizi. Elinizi kullanarak ayağınızın pasif ayak hareketleriyle veya aktif ayak hareketleriyle yapılabilir. Germe egzersizleri öncesi birkaç dakika eklem hareketi egzersizlerini yaparak ısının. Bacak çevresinde kan dolaşımını artırın. Isınmadan germe egzersizlerine başlamayın. Germe sırasında sadece gerginlik hissedilir. Hareketiniz ağrı oluşturmamalı. Bir sandalyede oturun. Isınma hareketlerinden sonra bacağınız ve diziniz düz pozisyonda ayak bileği hareketiyle ayağınızı kendinize doğru kuvvetlice çekin. Dizinizin arkasındaki kasların gerildiğini hissedin. Bu hareket ağrı yaratmamalı. 30 saniye bu pozisyonunuzu sürdürün ve gevşeyin. Hareketi 5 kez tekrar edin. Bir sandalyede oturun. Ayak altından geçirdiğiniz bir havlu veya egzersiz bandını kendinize doğru çekin, 30 saniye tutun ve bırakın. Hareketi 5 kez tekrar edin. Egzersiz bandını parmaklarınız seviyesinde yerleştirerek yaptığınız egzersiz, tabanınızdaki zarı yani plantar fasiyi germenizi sağlar. Parmak altından geçirdiğiniz havlu veya egzersiz bandını kendinize doğru çekin, 30 saniye tutun ve bırakın. Hareketi 5 kez tekrar edin. Sandalyenin kenarında oturun. Sol ayağınızı sandalyenin altında topuğunuz hafifçe yerden kalkana kadar geriye doğru hareket ettirin ama topuğu kaldırmayın. Topuk ve baldırınızda hafif bir gerilme hissedin. 10'a kadar sayın ve gevşetin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Aynı hareketi 5 kez tekrar edin. Sağ ayağınız için de uygulayın.
Ayak bileği ön yüzündeki kaslarınızı germek için sandalyede otururken ayak ön yüzünü yere temas ettirerek sandalye altına alın ve bilek ön yüzünde kaslarınızın gerildiğini hissedin. 30 saniye bu gergin pozisyonu sürdürün ve gevşeyin. Hareketi 5 kez tekrar edin. Ağrı olmamasına dikkat edin. Ayak bileği ön yüzündeki kasları germek için ayakta bir sandalyeden destek alarak ayak ön yüzünüzü yere temas ettirerek arkaya doğru alın, bilek ön yüzünde kaslarınızın gerildiğini hissedin. 30 saniye bu gergin pozisyonu sürdürün ve gevşeyin. Hareketi 5 kez tekrar edin. Ağrı olmamasına dikkat edin. Peroneal kas germe eversiyon egzersizi. Ayağın dış kısmını avucunuzla kavrayın ve içeri doğru çekin. 30 saniye tutun ve gevşeyin. Hareketi 5 kez tekrar edin. Aşil tendonunu germek istediğiniz ayağınızın ön yarısını bir blok üzerine ya da kısa bir basamak kenarına dayayın. Ayağınızın uç kısmını bacağınıza yaklaşacak şekilde bilekten bükün. Vücut ağırlığınızı hafifçe bacağınızın üzerine verin, aşil tendonunuzun gerildiğini hissedin. Bu hareket sırasında sadece gerginlik hissedin. Ağrı duymamalısınız. 30 saniye bu pozisyonu sürdürün ve ilk pozisyona dönün. Gevşeyin. Hareketi 5 kez tekrar edin. Güçlendirme egzersizleri. Yerçekimi etkisini yenmeye çalışarak veya dışarıdan uygulanan bir ağırlık veya elastik bandın direncine karşı yapılan egzersizler, ayak bileği çevresindeki kasların gücünü artırır. Ellerinizle bir yere tutunarak destek alın ve ayak parmaklarınızın ucunda yükselin. Ayak parmaklarınızı yukarı kaldırarak topuklarınızın üzerinde durun. Bu şekilde 10'a kadar sayarak bekleyin. Hareketi günde birkaç kez 10-20 tekrarla uygulayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Basamak kenarında vücut ağırlığınız önde, topuğunuz boşlukta olacak pozisyonda durun. Ayak parmaklarınızın ucunda yükselin, bir ayağınızı kaldırın ve merdiven kenarındaki ayağınızın topuğunu merdiven seviyesinin altına doğru indirin. 5'e kadar sayın. 1, 2, 3, 4, 5. Ardından topuğunuzu yükseltin ve parmak ucunda yükselin. 5'e kadar sayın. 1, 2, 3, 4, 5 ve normal pozisyona dönün. Bu hareket sadece gerginlik yaratmalı, ağrı yaratmamalıdır. Hareketi 5-10 kez tekrar edin. Elastik bir bant kullanarak uyguladığınız dirence karşı ayağınızı plantar fleksiyonuna getirmeye çalışın. Elastik bir bant kullanarak uyguladığınız dirence karşı ayağınızı dorsifleksiyona çekmeye çalışın. Ayağınızın kaslarını güçlendirmek için bir sandalyeye oturun. Yere bir havlu serin. Ayak parmaklarınızla yerdeki havlu, kağıt, kalem, silgi gibi farklı yapı ve ağırlıkta cisimleri yakalayıp bırakmaya çalışın. Denge ve koordinasyon egzersizleri için önce ayaklarınız hafifçe aralık, daha sonra bitiştirerek gözler açık bir şekilde 30 saniye ayakta durmayı deneyin.
Tek ayak üzerinde denge. Ayaklarınız omuz açıklığında dik durun ve ağırlığınızı tek bacak üzerine verin. Başlangıçta emniyet için yakın mesafede bir sandalye ya da duvar olmalıdır. Karşı taraftaki dizinizi arkaya doğru bükün ve bu pozisyonda 30 saniye kadar bekleyin. Başlangıç seviyesinde eller kalçada ya da gövdenin iki yanında serbest olarak durabilir. Orta seviye için elleri gövde üzerinde çapraz olarak birleştirerek tekrarlayın. Egzersiz performansınızı geliştirdikten sonra zorluk derecesini artırmak için gözler kapalı egzersiz uygulayabilirsiniz. İleri aşamada sünger yastık ya da denge tahtası gibi dengeli olmayan yüzeylerde bu egzersizi yaparak dengenizi geliştirebilirsiniz. Her bacak için 3-4 defa tekrarlayın. Yarı tandem yürüyüşü için düz bir yol izleyerek öndeki ayağınızı arkadaki ayağınızın ön yanına birbirine değecek şekilde yakın tutarak dengeli bir şekilde yürümeye çalışın. Tandem yürüyüş için düz bir yol izleyerek öndeki ayağınızın topuğunu arkadaki ayağınızın parmak ucuna değdirecek şekilde dengeli bir şekilde yürümeye çalışın. Bir yatağın kenarında oturun. Ayağınızın altındaki bir topu yuvarlayarak ayağınızı inversiyon, eversiyon, dorsifleksiyon, plantar fleksiyonuna getirin. Denge tahtası üzerinde ayaklarınız omuz genişliğinde açık ayakta durun. Gerekiyorsa bir sandalyeye tutunun. Denge tahtasını 2-3 dakika öne arkaya, sağa sola sallayın. Bir sonraki aşamada egzersizi gözleri kapalı yapmayı deneyin. Emniyet için önce sandalye kenarına tutunarak yapmaya başlayın. Denge egzersizinin zorluk seviyesini artırmak üzere tahtanın kenarlarını yere değdirmeye çalışarak egzersizi yapabilirsiniz. Denge tahtası üzerinde çömelip kalkabilirsiniz. Kollarınızı öne uzatarak deneyebilirsiniz. Karşınızdaki duvara karşı top atıp tutmaya çalışarak dengenizi daha da ileri düzeyde geliştirebilirsiniz. Denge tahtasında tek ayak üzerinde durarak denge tahtasını 1 dakika öne arkaya ve 1 dakika sağa sola sallamayı deneyebilirsiniz. Ayak bileği pliometrik egzersizleri. Elleriniz belinizdeyken her iki yana ve öne arkaya doğru zıplayın. Egzersizi 3 kez onar tekrarla uygulayın. Aynı egzersizi tek ayak üzerinde yapın.